Elis nasıldı kaydıraktan kaymak? Hadi bir daha o zaman.
Hadi baba.
Hangi renk kaydıraktan kayacaksın bu sefer?
Şuradan bak baba, şuradan kayacağız bak. Korkayım.
Tamam, gel o zaman buradan çıkalım.
Hayır bak şuradan kayarsak.
Tamam. Seni anladım ama merdivenler bu tarafta. Gel. Beni takip et.
Hadi Elis, babanı takip et. Elis bakalım şimdi hangi renk kaydıraktan kayacak? Bir öncekinde sarı kaydıraktan kaymıştı. Şimdi hangi kaydıraktan kayacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Mavi renk kaydıraktan kayıyorlar arkadaşlar. Evet, Elis geldi.
Baba yeter beni.
Sen yüzebilirsin. Hadi hızlı.
Elis başarabilirsin. Hadi hızlı yüz.
Hadi baba.
Bir daha gidiyor Elis.
Baba. Bu sefer bu kenardan kayacağız, tamam mı?